Merhaba arkadaşlar, İndeks Akademi'de tarih derslerimiz devam ediyor. Bugün kültür medeniyetin geri kalan kısmını işleyeceğiz. Bir önceki dersimizde kültür medeniyette devlet yönetimi, toprak yönetimi, sosyal ve ekonomik hayatı işledik. Bugünkü dersimizde de kültür medeniyetin geriye kalan başlıkları hukuk, dil, edebiyat, sanat, sanatın en önemli kısmı olan mimari ve bilim insanları ile kültür medeniyeti de bitireceğiz. Evet, hukukla devam ediyoruz. Türk İslam Devletleri'nde hukuk genel olarak ikiye ayrılır. Örfi hukuk dediğimiz töreye dayalı, örf, adet, gelenek ve göreneklere dayalı hukuk sistemi ve örfi davalara, töredeki davalara hangi görevli bakardı? Emiri dat dediğimiz görevli bakardı. İkincisi şer'i hukuk arkadaşlar. Şer'i hukuk dine dayalı hukuk sistemidir. Dine dayalı olan hukuk sistemi şer'i hukukun kaynakları Kur'an, hadis, e, kelam, fıkıh, bunlar şer'i hukukun kaynakları arasında yer alırdı. Şer'i hukuk arkadaşlar ne dedik? Dine dayalıdır ve dine dayalı olması devlete teokratik bir özellik kazandırdığını unutmayalım. Teokrasiyi, teokratik özelliği bir daha söylüyorum. Dine dayalı olan hukuk hangisidir arkadaşlar? Teokrat, dine dayalı olan uygulama ne olur? Teokrasi olur, teokratik olur. İşte burada da din yönetim üzerinde etkili olduğu için teokratik bir devlet modeli olduğunu söylüyoruz. Şer'i hukuk olması, kadılığın olması veya yönetimsel anlamda halifenin yönetim işlerine karışması, halifenin varlığı, halifenin hükümdara menşur vermesi teokratik devleti gösterir. Dine dayalı hukukun, şer'i hukukun başında kadı bulunurdu. Kadıların başkanına ise bir nevi Adalet Bakanı kimdi? O da Kadıl Kudat'tı. Evet, kadı şer'i davalara bakardı. Kadıların başkanı kimdi? Kadıl Kudat'tı arkadaşlar. Dikkat. E, kadının bir altında ne var? Kadı naipleri dediğimiz vekiller, kadın vekilleri de vardı. Tabii bu örfi şer'i hukuk dışında askeri davalara bakan kadıyı leşker vardı. Evet, kadıyı leşker. Leşker asker demek arkadaşlar. Yani askeri savcı, askeri yargıç diyebiliriz. Kadıyı leşker. Tabii bunların yanında aynı zamanda gayrimüslimler, azınlıklar da kendi hukuk sistemlerine göre yargılanırdı. O Türk İslam Devletleri, Selçuklular, aynısı Osmanlılar'da da var. Fethettiği yerlerin hukuk sistemlerini, yerel hukuklarını da uygulamıştır. Bu imparatorluk olmasının ve çok uluslu olmasının ve aynı zamanda özellikle de Devletin hoşgörülü olmasının bir sonucu olarak karşımıza çıkmakta. Diğer başlığımız arkadaşlar Taşra Teşkilatı. Şimdi bir merkez var, bir de taşra var. Merkez dediğimiz başkent, saray, saray görevlileri, divan ve divandaki görevliler ne oluyor? Merkez teşkilatı oluyor. Başkent dışında, saray dışında kalan görevliler ise taşra oluyor. Divan dairesi eyaletleri. Evet, divan dairesi eyaletleri arkadaşlar merkez dışında kalan devletin merkezden gönderdiği yöneticilerle idare edilen eyaletler. Bu eyaletlerdeki güvenlik işleri genellikle kimler tarafından yerine getirilirdi? Subaşı buradaki güvenlik işlerini yerine getirdiğini unutmuyoruz. Meliklerin yönettiği eyaletler, hükümdar çocuğu dediğimiz melikler tecrübe kazansın diye, tecrübe edinsin diye bir yere yönetici olarak gönderiliyordu. Kimin yanında gönderiliyor, gönderiliyorlardı? Atabeylerin yanında gönderiliyorlardı. Bunlar atabeylerin yanında tecrübe, deneyim kazanıyorlardı. Daha önce de bunu söylemiştik. Şimdi yine tekrarlayalım. Özellikle Anadolu Selçukluları melikleri gönderirken meliklerin hutbe okutma, para bastırma ve siyasi görüş bildirme yetkilerini kısıtlıyordu. Neden? Merkezi otoriteyi güçlü tutmak adına bunu yapıyordu. Ve üçüncüsü Bizans sınırındaki eyaletler. Bunlar da uç eyaletler, sınırdaki eyaletler olarak geçiyor. Bu da Taşra Teşkilatı. Yine Taşra'da bulunan bazı görevliler vardı arkadaşlar. Şıhne dediğimiz arkadaşlar askeri valiler vardı. Şıhne dediğimiz askeri valiler vardı. Amit dediğimiz sivil görevliler, sivil bürokratlar, sivil valiler vardı. Muhtesip dediğimiz çarşı ve pazarı denetleyen, çarşı, pazarı denetleyen bir bakıma zabıta görevini üstlenen arkadaşlar zabıta diyebiliriz bunlara, muhtesipler. Çarşı ve ne yapıyordu? Çarşı ve pazarı bunlar denetliyor. Muhtesip dediğimiz görevliler arkadaşlar. Bunlar Taşra Teşkilatı'nın içinde yer alıyorlar. Dil, edebiyat ve sanat başlığına geldik arkadaşlar. Dil olarak arkadaşlar genel olarak e, özellikle Gaznelilerde, Selçuklularda Büyük Selçuklu ve Türkiye Selçuklularda Türkçe, Farsça ve Arapça birlikte konuşulmuştu. Bu üç devletin hiçbiri de tam ulusal bir devlet değil. Çok uluslu bir devlet oldukları için Türkçe, Farsça, Arapça birlikte konuşulmuş. Çok uluslu olmanın ve hoşgörülü olmanın bir sonucu olarak. Yine bizim ilk Türk İslam eserleri dediğimiz, ilk Türk İslam eserleri dediğimiz eserler arkadaşlar hangi dönemde yazıldı? Karahanlılar döneminde yazıldı. Orta Asya'daki ilk Müslüman Türk devleti olan Karahanlılar geçiş dönemi dediğimiz ilk Türk İslam eserlerini yazmışlar. Evet, Kutadgu Bilig. Kutadgu Bilig kimin eseri arkadaşlar? Yusuf Has Hacib'in eseri. Bu eser arkadaşlar Türk İslam'ın, Türk İslam dünyasının ilk siyasetnamesi özelliğini gösterir. İslamiyet öncesinde siyasetname olarak ne vardı? Orhun kitabeleri vardı. İslami dönemde ise ilk siyasetname Kutadgu Bilig, mutluluk veren bilgi anlamına gelmektedir. Ve törenin değişmez hükümleri, törenin değişmez hükümleri arkadaşlar ilk defa Kutadgu Bilig'in içerisinde yer aldığını unutmayalım. Ve bu eser arkadaşlar Tabgaç ya da Ulu Buğra Han'a sunulduğunda eklemiş olalım. Divan-ı Lügati Türk arkadaşlar. Divan-ı Lügati Türk Kaşgarlı Mahmud. Evet, Divan Lügati Türk Kaşgarlı Mahmud tarafından yazılmış bir eser. Peki özelliği nedir arkadaşlar? Bu eserimizin özelliği nedir? Bu eser arkadaşlar Türk İslam dünyasının ilk Türkçe ve Arapça sözlüğüdür. Özellikle Türkçe, Arapçaya karşı korumak amacıyla yazılan bir eser Divan-ı Lügati Türk. Divan Lügati Türk sadece bir sözlük değildir, bir lügat değildir. Bir tarih kitabıdır, bir kültür kitabıdır, bir coğrafya ve edebiyat kitabıdır. Divan Lügati Türk. Evet, Türk kültürüne ve Türk tarihine ait birçok bilgiye yer verdiği için bir tarihi ve kültürel ansiklopediktir. Aynı zamanda bu sözlüğün en arkasında da Türk dünyasının haritasına yer verilmiş arkadaşlar. Türk dünyasının Haritasına yer vermiş bu eser. Bu yönüyle de bir coğrafya eseridir diyebiliriz Divan Lügat-ı Türk için. Atabetül Hakayık arkadaşlar. Edip Ahmet Yükneki. Edip Ahmet Yükneki ya da e, ya da Yüknekli Edip Ahmet tarafından yazılmıştır. Hakikatlerin eşiği anlamına gelen bir eser Atabetül Hakayık adlı eser. Divan-ı Hikmet Hoca Ahmet Yesevi. Evet, Hoca Ahmet Yesevi tarafından yazılan bir eser. Hoca Ahmet Yesevi deyince ne diyeceğiz arkadaşlar? Piri Türkistan. Evet. Bunu unutma. Bunu yaz bir yere. Soru gelir mi? Niye gelmesin? Evet, Piri Türkistan olarak bilinen aynı zamanda ilk Türk mutasavvuf, ilk mutasavvuf kimdir? Hoca Ahmet Yesevi, Divanı Hikmet'in yazarı. Diğerlerine bakalım arkadaşlar. Satuk Buğra Han Destanı Karahanlılar döneminde Karahanlılara ait olan bir destan Satuk Buğra Han Destanı. Satuk Buğra Han kimdi? İslamiyet'i resmi din yapıp Abdülkerim ismini alan Karahanlı hükümdarıydı. Şehname Firdevsi tarafından hazırlanmış Gazne Devleti zamanında, değil mi? Gazneliler zamanında Sultan Mahmud'a, Gazneli Mahmud'a sunulmuştur e, Şehname adlı eser. Firdevsi e, Şehname'de neyi anlatır? Türk-İran mücadelelerini anlatır ve Firdevsi'nin Şehname'de bahsettiği Türkler İskit Saka Türkleridir. Siyasetname Nizamül Mülk arkadaşlar, unutmuyoruz. Nizamül Mülk tarafından kaleme alınmış Büyük Selçuklu dönemi siyasetname eserlerinden biridir. Nizam Mülk'ün yazmış olduğu eser. Nizam Mülk hem Alparslan'a hem de Alparslan'ın oğlu Melikşah'a vezirlik yaptığını da hatırlatmış olalım. Enveri neyle meşhur arkadaşlar? Kasideleriyle meşhur. Yine hangi dönemde yaşamış? Büyük Selçuklu Devleti zamanında yaşamış e, Enveri. Ali Şir Nevai Timur Devleti zamanındadır ve Muhakemetül Lügateyn adlı Türkçe Farsça sözlüğün yazarı. Bakın Divan Lügat-ı Türk, Türkçe, Arapçadır. Muhakemetül Lügateyn ise e, Türkçe ve Farsça bir sözlük. Muhammed bin Kays yine Harzemşah zamanında yaşamış, yine Türkçe ve Farsça bir sözlük hazırlamıştır. Hacı Bektaş-ı Veli, Yunus Emre, Mevlana, bunlar hangi dönemde yaşamış arkadaşlar? Bunlar Anadolu Selçuklu Devleti ya da Türkiye Selçuklu Devleti zamanında yaşamış.
Hacı Bektaş Veli e, Makalat adlı ve Velayetname adlı eserleriyle ön plana çıkıyor. E, Yunus e, Emre e, Divan e, adlı eseriyle ön plana çıkıyor. Divan-ı Kebir'le ön plana çıkıyor. Mevlana deyince ne geliyor akla arkadaşlar? Mesnevi. Evet, Mesnevi unutmayalım arkadaşlar. Mesnevi ile ön plana çıkıyor. Bunlar Anadolu Selçuklu dönemi zamanında yaşamış yine alimler olarak faaliyet yaptıklarını unutmayalım. Yine e, bu dönemde e, Anadolu'da hat sanatı, tezhip sanatı, çinicilik, oymacılık, kakmacılık ve minyatür sanatları da ön plana çıkmakta. E, oymacılık ahşapın oyularak e, yapıldığı bir sanat. Kakmacılık ahşap oyulur, sonra içerisine sedef tarzı bezemeler ve süslemeler yapılırdı. Minyatürü zaten biliyoruz. Bu dönemde e, özellikle resim ve heykeltıraşlık gelişmemiş. Neden resim ve heykeltıraşlık gelişmiyor? Resim ve heykeltıraşlığın gelişmeme sebebi İslamiyet'in e, resim ve, ve heykeltıraşlığa olan bakış açısı. İşte o putperestliği andırmasından kaynaklı olarak e, resim ve heykel gelişmemiş. Alternatif olarak özellikle hat ve minyatür çok fazla gelişmiştir İslam e, sanatında. Yine e, İslam sanatında arkadaşlar e, süsleme, e, daha doğrusu İslam sanatının en büyük eserleri olarak neyi görmekteyiz? Mimariyi görmekteyiz. Mimariye baktığımız zaman bunları biz siyasi tarih işlerken aslında aralarda verdik ama şimdi biraz daha derli toplu bunları vereceğiz. Semerkant Medresesi ilk medrese Karahanlar zamanı yapılmış. Bibi Hatun Türbesi yine Karahanlar zamanı yapılmış arkadaşlar. Hem medrese hem türbe. Neye giriyor arkadaşlar? Medrese ve türbe e, ikisi de dini mimariye giriyor. Semerkant Medresesi'nin aynı zamanda Türk İslam'ın ilk medresesi olduğunu unutmuyoruz. Nerede yapılmıştı? Semerkant şehirlerin şahı. Zafer Kuleleri arkadaşlar Gazneliler zamanında Afganistan'ın Gazne şehrinde yapılmış bu Zafer Kuleleri. Nişabur Medresesi Tuğrul Bey zamanında yapılmış Büyük Selçuklu Devleti'nin ilk medresesi. Bak dikkat edin, Büyük Selçuklu'nun ilk medresesi bu. Türk İslam'ın ilk medresesi neydi? Semerkant. Büyük Selçuklu'nun ilk medresesi Tuğrul Bey zamanında Nişabur'da yapılmış. Yine Sultan Sencer Türbesi, e, İsfahan'da bulunan Mescidi Cuma, İsfahan Medresesi, Nizamiye Medresesi yine Büyük Selçuklu döneminin önemli mimari eserleri arasında yer aldıklarını unutmayalım. Nizamiye Medresesi sadece Büyük Selçuklu'nun değil, Türk İslam'ın, hatta o dönemde dünyanın en büyük eğitim merkezi konumundaydı Bağdat'taki Nizamiye Medresesi. Temeli Alparslan zamanında atılmış, Melikşah zamanında ise tam bir işlerlik kazanmış Bağdat'taki Nizamiye Medresesi. Nizamiye Medresesi sadece eğitim yapmıyor, dini eğitim yapıyor, bilimsel pozitif eğitim yapıyor, devlet adamı yetiştiriyor ve bir de Şiiliğe karşı karşıt fikirler geliştiriyor. O dönemde Şii Fatimiler Darül Hikme Medresesi'ni kurmuş. Darül Hikme'de Şiiliğin propagandası yapılırken Nizamiye Medresesi ise bu Şiilik tezlerini çürütmeye çalışıyor. Yani o Nizamiye'nin o siyasi yönünü de unutmuyoruz arkadaşlar. Yağbasan Medresesi Tokat Niksar'daydı. Danişmend Beyliği'ne aitti. Anadolu'nun ilk medresesiydi. Cevher Nesibe Hatun Darüşşifası da Kayseri'de bulunan yine e, Anadolu Selçuklu dönemine ait Anadolu'nun ilk Darüşşifası olarak tarihe geçmiştir. Yakutiye Medresesi Erzurum'da bulunan bir İlhanlı eseridir. İlhanlı Medresesi'dir ve aynı zamanda yine bir İlhanlı ve Selçuklu ortak yapımı olan Çifte Minareli Medrese'yi de unutmayalım. Evet, Çifte Minareli Medrese o da yine neredeydi arkadaşlar? O da Erzurum'daydı. Sadece İlhan değil, İlhanlı ve Anadolu Selçuklu ortak yapımıydı. Dikkat ediyoruz. Özellikle çifte minare Saltukluların değil. Ona dikkat etmemiz gerekiyordu. Ee, Konya'da bulunan Karatay Medresesi ve Rasathanesi, Kırşehir'de bulunan Cacabey Medresesi ve Rasathanesi, Kubadabad Sarayı yine Anadolu Selçuklu Devleti'nin Anadolu'da yaptıkları önemli eserler arasında yer alıyor. Yine Büyük Selçuklulara ait Ribatı Anuşirvan arkadaşlar önemli bir ribat ve kervansaray olarak Büyük Selçuklu zamanında faaliyet göstermiş. Ve dikkat, bu sorularda yine karşımıza gelebilir arkadaşlar.
Kubbe, kemer ve kümbet. üç K diyoruz, tamam mı arkadaşlar? Türklerin İslam mimarisine kazandırdıkları. Kubbe, kemer ve kümbet Türklerin İslam mimarisine kazandırdıklarıdır. Yine mimaride arkadaşlar taş e, kullanılmıştır, alçı kullanılmıştır, tuğla kullanılmıştır. E, zaman zaman bazı yapılarda toprak kullanılmıştır. E, yine mimaride arkadaşlar bitki motifleri ve hayvan motifleri ön plana çıkmıştır. Çift başlı kartal motifi, motifi, ejderha motifi, e, az da olsa insan figürüne de yer verilmiş süslemelerde arkadaşlar. Ve son başlığımız bilim insanları. Evet, Türk İslam Devletlerinde ve İslam dünyasında bilim ve bilim insanları. İbn Sina. Şimdi burada bir sürü var ama böyle belli başlı çok çıkanlar var. Bunları işaretleyeceğim. Özellikle böyle bilmemiz gereken çok çıkan. İbn Sina çok çıkıyor. Farabi çok çıkıyor. Harezmi yine. Ondan sonra e, başka e, kim var? El Ceziri. Ondan sonra İbni Rüşd arkadaşlar. Hani soru çıkma ihtimali biraz daha fazla olanlar bunlar. Tabii biz hepsini anlatacağız. İbn Sina, Avicenna. Avrupalılar Avicenna diyor. İbn Sina deyince aklına geliyor, tıp geliyor. En önemli eseri El Kanun Fit Tıp. Evet, El Kanun Fit Tıp'ın yazarı ve bugün bu eser dünyadaki hemen hemen tüm tıp fakültelerinde ana ders olarak okutuluyor. Farabi, Avrupalı'nın Al Probius dediği ikinci hoca El Muallimi Sani. Kim? Farabi. Bak yabancı ismini bir daha söyleyeyim. Al Probius. Avicenna kimdi? İbn Sina. Al Probius kim arkadaşlar? Farabi. En önemli eseri Medinetül Fazıla. Medinetül Fazıla en önemli eseridir Farabi'nin ve Farabi aynı zamanda günümüzdeki Birleşmiş Milletler tarzı uluslararası bir teşkilatın ilk fikir babası olduğunu belirtelim. Biruni arkadaşlar, Gazneli Mahmud'un sarayımın en değerli hazinesi dediği bilgin Asarul Bakiye'nin yazarı. Harezmi arkadaşlar matematik, cebirin babası, sıfırın mucidi kim? Harezmi arkadaşlar. Gazali. Gazali arkadaşlar daha çok tasavvufi yönüyle ön plana çıkıyor. Özellikle Gazali ile İbn Rüşd çatışma halinde. Çünkü İbn Rüşd aklı ön plana çıkartıyor. Gazali ise sezgileri, inanmayı, kalbi ön plana çıkartıyor.
E, Gazali arkadaşlar e, bu yönüyle İbn Rüşd'le çatıştığını unutmayalım. Biri kalp diyor. En önemli eseri İhyayül Umidin'dir arkadaşlar. İbn Rüşd ise akıl diyor. E, aklı ön plana çıkartan Mutezile akımının en önemli temsilcisidir İbn Rüşd. Avrupalıların Averroes dediği bilim insanı. Evet, Avrupalılar ne diyor İbn Rüşd'e? Averroes demiş. İspanya'da yetişmiştir. Ee, yani e, neredeydi? İspanya, Endülüs'te yetişmiş olduğunu da unutmayalım. İbni Haldun İslam dünyasının yetiştirmiş olduğu en önemli sosyologlardandır İbni Haldun. Coğrafya kaderdir sözünün sahibidir ve en önemli eseri Mukaddime. Unutmuyoruz. Uluğ Bey Timur Devleti zamanında yaşamış, hem devlet adamı hem bilim insanı. Timur Devleti zamanındaki rasathanenin kurucusu, astronomi uzmanı Uluğ Bey. El Ceziri Artuklular zamanında yaşamış. Sibernetik biliminin kurucusu. Su saati ve robotun mucidi İsmail Ebulis El Ceziri. Taberi tarihçidir. Ondan sonra e, tefsircidir. Bunlarla ön plana çıkmakta. İbnül Heysem arkadaşlar fizikçi. Fotoğraf makinesinin mucidi İbnül Heysem. El İdrisi coğrafyacı ve botanikçidir. Muhittin Arabi arkadaşlar o da tasavvufçudur. Ravendi, İbni Bibi, Reşideddin, İbnül Esir ve Cüveyni, bunlar da on üçüncü yüzyılın yetiştirmiş olduğu en önemli tarihçiler arasında yer aldıklarını unutmayalım. Bilim insanları da bu şekilde arkadaşlar. Böylece Türk İslam Devletlerinde, Anadolu Selçuklularında kültür, medeniyet konusunu da bitirmiş olduk. Bundan sonra Osmanlı'ya geçeceğiz. Osmanlı'ya geçmeden önce bu işlediğimiz konuların hepsini güzelce tekrarlayalım ve soru çözelim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.